Memleketim, yalnızlığım, uzak yarim. Sokaklarında ayak izlerim, Zula'nda gençliğim, kavgam varoşlarında, biliyorum hepsi silinmiştir ama çığlıklarım vardı duvarlarında. En zor günlerimde yollarım hep denize çıkardı. Yeni Kapı'ya, sonra Sarayburnu'na. Eminönü'nde bir simit, bir bardak eskimiş çay köprü altında. Galata Kulesi'ne bir selam eder ve sonra sahaflara dönerdim. Geçmişin izini sürerdim unutulmuş sayfalarda. Siz Çınaraltı'nı nasıl bilirsiniz? Bir yaz günü mutlaka hafiften bir de rüzgar esiyorsa, geçmişin fısıltılarını dinlemelisiniz. Aşka, sevdaya, ayrılığa dair. Derken işte yeni cami, bütün o kalabalıkta bir yudum şadırvan sesi, bir yudum huzur, bir yudum sudur az da olsa, duaların dünyasında unutuverirsiniz derdinizi. Ha, sakın ola güvercinlere yem vermeyi unutmayınız. Selami amcanın eskimiş yorgun yüzünün aydınlanmasını istiyorsanız, topu topu 1 lira karşılığında bir avuç hayır satın alırsınız. Kapalı çarşının kokusu, renkleri hiç silinmedi belleğimden. Ama kapılarına aklım ermedi bir türlü. Hep kayboldum durdum. Kürkçülerden girip Nuruosmaniye'den çıkmak istesem kendimi Mahmutpaşa'da buluyordum. Sonra, sonra bir oyun oldu bu bana. Yönümü bilsem de isteyerek kayboluyordum. İstanbul'um, memleketim, yalnızlığım, uzak yarim. Nasıl saklardın beni, nasıl kucaklardın çocuksu kavgalarımda başım sıkışınca kimsenin bilmediği bir köşeye sinerdim. Ne polis korkusu kalırdı, ne bağıran motor sesi cemsenin. Sokağa çıkma yasaklarına kucağından kıs kıs gülerdim.